Arkadaşlar merhabalar, herkese iyi akşamlar, bol kazançlar. Bugün umarım güzel bir gün geçmiştir. Güzel günlerimiz oldu bizim de bugün birazcık, çünkü hisselerimiz güzel. Bunlar da trade arkadaşlar, çok güzel paralar vurduk. Ee, Akfen Yenilenebilir Enerji'de bir e, şey geldi, e, haber geldi arkadaşlar. <laughs> E, paya dönüşüm aslında kötü bir haber ama işte hisselerin gitmesi için bir haber akışı olsun, o bile yeterli oluyor birazcık. Son mumda bile çok güzel paralar kazandık. on beş doksan dörtten aldık. Güzel bir e, para kazandık. Şimdi asıl derdimiz şu. Çimsa'dan da aldık sattık tabii. Eksi gideceğini de bekliyordum. Ama güzel de bir kapanış geldi totalde günlük olarak. Tabii bu düşüşün yine devamını bekliyoruz arkadaşlar. Yani yine bir geri gelmesini, şuralara falan bir fitil atmasını falan isteriz. E, iki yüz yetmiş lira falan buralara gelirse zaten yüklü yüklü dalacağız yani. Bugün nasıl iki yüz seksen sekiz iki yüz doksan beş bandından aldım ben mesela. Sattım tekrardan. üç yüz on bir lirada satmaya başladım yani, öyle söyleyeyim. Çünkü orada bir beş dakikalıkta bir gap boşluğu vardı. Onu da göstereyim size. Ee, şöyle bir e, aynen şuraya kadar gelmesini bekliyordum. Daha doğrusu aslında üç yüz otuz liralara kadar da çıkmasını bekliyordum. üç yüz on bir lirada satmaya başladık arkadaşlar. Gap boşluğu dedim bu arada, direnç bölgesi. Oradan başladık satmaya arkadaşlar. Heh, bak gap bölgesinde şöyle söyleyeyim. Bak şuradaki gap'i görüyor musunuz arkadaşlar? Bak üç yüz on bir lirada başladık satmaya. Buradaki bu gap'i aldı yani. Ondan sonra düştü, tekrardan çıktı. Neyse, asıl bizim derdimiz bugün her zaman olduğu gibi Bankof'un alımları. En çok hacimli olarak. Bakın şimdi arkadaşlar biz alıyoruz. Bankof'un alımlarını kontrol ederken, alım satımlarını takas incelerken bir de hacimin olmasına dikkat ediyoruz. Hacim çoksa eğer ki tahtaları sürme ihtimali daha yüksek oluyor. Hacim düşükse yüzde bir yüzde iki ile de veriyorlar. Mesela Üstü Balık'ta da aynı şey oldu. Hacim düşüktü, aldılar. yüzde bir yüzde iki ile verdiler. Şimdi Türk Hava Yolları'nda güzel bir hacimde oluyor her zaman biliyorsunuz. Güzel de bir hacim vardı. Şimdi teknik olarak bakmadan hemen bir takasını inceleyelim. Arkadaşlar H S B C satmış. İkinci satıcı T E P, aslında K Y kısmı yani diğerleri kısmı bir nokta otuz beş milyon. İlk satıcı diğerleri kısmı bizim için çok güzel arkadaşlar. Yani dağınık bir satıcı var. Toplanma tarafındaysa Yapı Kredi'yi görüyoruz arkadaşlar. bir milyon not. Meksa'yı görüyoruz altı yüz elli bin not. Ee, üçüncü, e, üçüncü sırada Bankof var. Dörtte de diğerleri kısmı var. E, beş yüz yetmiş beş bin. Yani e, Ülker'de de kısa yönlü bir e, pozitiflik bekliyoruz arkadaşlar. Hemen bir tekniğini inceleyelim. Zaten daha önce söylemiştim ben size direnç kırılacak diye. Bakın şöyle bir şuralarda da alım bölgesi ne dedim ben? Ya arkadaşım şu videoları açıp adam akıllı dinlersen Zaten hisseyi buralarda al dedim ben sana, değil mi? Bak fitilini atmış. Ne dedik? iki yüz yirmi yedi nokta altmış kuruşla iki yüz on altı altmış bandı arasından döner dedik. Ama iki yüz yirmi yedi virgül altmış kırılacak dedik. Çünkü takas kötüydü. Takasın kırılacağını belliydi. Şimdi sana bir gün burada mum vermiş. İkinci gün burada al fırsatı vermiş. Üçüncü gün burada vermiş. Dördüncü gün burada vermiş. Sen bu bantta alamadıysan hala, hatta üç gün daha yine vermiş. Şimdi bunun bir üst yönüne hareket yapmasını yaklaşık olarak şöyle bir iki yüz kırk e, kaç lira diyelim. Şöyle bir bakacak olursak şurada güzel bir şeyimiz var. iki yüz kırk iki liralara kadar bir e, fitil atmalar olabilir. Ne bileyim bir yükselişler olabilir. Buralara gelmesini bekliyoruz. İlk önce bir Bollinger bandının üstüne çıksın. E, R S I'miz düşük seviyelerde. V T Cross zaten al pozisyonuna geçti. Daha yüksek değil arkadaşlar. Yine bir sat verirse iki yüz on altı altmış tekrardan kıymetli. Yine buralardan çok rahat dolumlarımızı yapabiliriz. Hiçbir problem yok arkadaşlar. Ancak Bankof'ta aldığı hisseyi e, Yapı Kredi'de aldı. Yapı Kredi'de Nexa'yı boş verin. Bankof'ta e, bu ikisi de tahta sürücüdür arkadaşlar. E, K Y dağınık, K Y dalmazsa bu hisseye erkenden kağıdı yüzde beş yüzde yedilerle e, çıkartıp belki de, de alımlara da açılışla devam edip <coughs> yüzde beş yüzde yedilerle satabilirler arkadaşlar. Pegasus'ta da benzer bir durum var ama onun e, takası birazcık dağınık. Onu paylaşmıyorum sizlerle. İkinci hissemize gelelim. Astor arkadaşlar. Astor'da biz neyi görüyoruz? Bakın yine e, diğerleri kısmı ikinci satıcı. Bir de Deniz satmış arkadaşlar. Çok güzel. Satıcı tarafı böyle e, karışık karışık. Alıcı tarafta ise neyi görüyoruz arkadaşlar? Oyak almış. Oyak güzel. Tahta çok sürmez ama sürebilir. Banko ikinci sırada almış. Üçüncü sırada da K Y kısmı var arkadaşlar. Yani Astor'da da bir küçük yatırımcının çıkışını görüyoruz. Şimdi Astor'da peki durum nasıl? Uzun zamandır bakın yatay bir bant izledi. Yatay bandın sonuçta, sonucunda da Bollinger bandı iyice sıkıştı. Yani bir iki gün içerisinde V T Cross şu an sat pozisyonunda ama buralardan al verebilir, al pozisyonuna geçebilir. Zaten en azından yüz yetmiş liraları bir denemesi lazım diye düşünüyorum. Çünkü kanala böyle pullback yapsın diye şu şekilde üç dört gün böyle bir yükseliş gelebilir arkadaşlar yüz yetmiş liralara kadar. Ee, hiç olmadı yüz kırk yedi liralar garanti gelecektir. yüz kırk yedinin üstünde de yüz yetmiş bandı var. Yani yüz yetmiş yüz kırk yedi bandından tekrardan böyle alımları yapabilirsiniz. Düşecek olursa da zaten bakın şurada güzel bir destek bölgemiz var. yüz yirmi dokuz altında stop eder arkadaşlar. Stop etmez derseniz de, ben stop olmam bu hissede derseniz de yüz yirmi dörde kadar bakın şurada ufak bir gap boşluğu var. Burayı almak da isteyebilir. Fitil atmalardan korkmayın. Buralarda güzel bir fitiller yakalarsanız yüz yirmi dört liralara falan buralardan hisse alınabilir. Gerçekten güzel bir fitil atma, günlük kar marjında trade amaçlı çok güzel bir kar elde edebilirsiniz. Bir fitil sizlere çok büyük para kazandırır. Onu da söyleyeyim. Devam edelim. Turkcell. Turkcell'deki durum ne arkadaşlar? Ben aslında bugün aldım bunu. Sonradan gitmiyor. Ağır da bir hisse. Bankof'un alışını gördüm yani.
Sonradan aman dedim ben bununla mı uğraşacağım, çıktım gittim açıkçası. Şimdi bakın Meksa satmış, e, Ahlatçı satmış. İlk sırada da e, diğerleri kısmı var. Yani K Y Turkcell'den çıkmış. Aynı benim gibi yani. Artık demiş aman ben bıktım bu hisseden. E bunun bakın ilk alı satıcı bu. İkinci de bu arkadaşlar. Bu ikisini karşılayan bir Bankof var. Çok güzel. K Y kısmı ikinci alıcı, bu güzel değil. Yapı Kredi'de güzel bir lot almış. Yani Bankof bu hisseyi sürme ihtimali yüksek mi? Yüksek. Çünkü K Y çıkmış bir anda yükseklik, e, yüksekten açıp arkadaşlar e, artı iki, artı üçlerden falan böyle nasıl diyeyim elli beş altmış seviyesi zaten önemli. elli beş altmışın kırılması lazım. elli beş altmış kırılmazsa da belki elli beş altmışa kadar getirip böyle e, yüzde üç yüzde beşte tekrardan salabilir hisseyi. Ancak buralarda seviye olarak makul seviyeler. Minimum seviyede de arkadaşlar bakın şöyle elli bir yetmiş beş ile hatta şöyle söyleyelim biz kırk yedi altmış dört ile e, neresi var? kırk dokuz doksan sekiz bu banttan çok rahat alımlarımızı yapabiliriz. Hiçbir problem yok. Ee, yarın gün içinde veya yarın gelir mi? Ee, gelebilir, gelmeyebilir. Bir açılışı görmek lazım. Endeks açılışını. O da önemli birazcık arkadaşlar. Bir temkinli olun. Eğer yüksekten açarsa girmeyin. Bankof muhtemelen elindeki malı çıkartacaktır. Ee, hacim de yüksek olduğu için kağıtta. E, ufak bir kar alıp çıkmak isteyebilir arkadaşlar. Bankof'un e, hareketleri genelde o şekilde oluyor. Ancak uzun vadeli olarak düşünürseniz de zaten tekrardan bir önceki şöyle şurada bir testere yaptığını varsayarsak e, altmış lira seviyelerinde görecektir. yüzde on beşe yakın bir kar marjı var. Ancak benim çok alacağım bir hisse değil. Devam edelim. İkinci hissemiz arkadaşlar Kozal. E, dördüncü hissemiz pardon. Kozal'daki durum ne peki? Kozal'da bakın arkadaşlar Yapı Kredi bir nokta on yedi satmış. İş satmış arkadaşlar. Diğerleri kısmı yine aynı şekilde iki nokta yirmi bir milyon. Bunu karşılayan Bankof var arkadaşlar. Bankof Kozal'ı çok süren, e, kağıdı çok sürüyor. Tavandan yüzde sekizlerden millete malı çakıyor arkadaşlar. Dikkatli olalım. Düşükten yakalarsanız yine alınabilecek hisselerden birisi. Alıcı tarafta neyi görüyoruz? Bankof birinci sırada ilk iki satıcıyı karşılıyor e, yaklaşık demeyeyim. Diğerleri K Y'yi karşılıyor. Bir de Yapı Kredi'nin bir kısmını. Halk Bankası da Halk Bankası genelde park eder arkadaşlar. Yani Halk Bankası bir buçuk milyonu almış, park etmiş gibi gözüküyor. Ee, Ak Yatırım da almış. Ak Yatırım da e, alır satar kafasına göre birazcık. Ak Yatırım birazcık karışık arkadaşlar. Hangi e, adama çattıysanız artık öyle diyeyim. K Y kısmı da üçüncü alıcı olarak gözüküyor. Yani fena değil. Kozal'ın da mal toplanması bugünlük güzel gözüküyor. E peki devam edecek olursak yarın içerisinde bakın bu tavan hisseleri bahsetmiyorum. Normalde şu şekilde bir kanal hareketi izliyordu. Kanaldan tepki geldi, çıktı, düştü, stop etti, etmedi derken şöyle arkadaşlar ikinci mum kapanışı geldi. Normalde teknik olarak burada stop eder. Ancak bir pullback yapmasını buradan bekleyebiliriz kanala. Ee, kanala pullback'ini de yaparsa arkadaşlar veya kanal hareketi Dur bakalım şöyle daha yüksekte dersek e, nasıl olur? Şu şekilde bir hareket izlediğini varsaysak. Şu şekilde arkadaşlar bir yükseliş gelirse Bollinger Bandının üstüne kadar yine V T Cross'la al pozisyonuna geçebilir. Yarın güzel bir mal toplanma sonucunda pozitif kapatma ihtimali yüksek. Direnç bölgemiz arkadaşlar bakın neresi? Nereye görüyoruz? Ee, şu seviye çok güzel. yirmi dokuz yetmiş iki çok güzel arkadaşlar. Çok güzel çalışmış. yirmi dokuz yetmiş ikinin üstüne atarsa hissede pozitif yükseliş tekrardan bekleyebiliriz. Asıl yükselişin gelmesi için kanalın içine girmesi lazım. Kanalın içine girerse zaten kırk kırk beş bandına kadar çıkmasında herhangi bir problem yok. Yani buraya kadar da gelebilir uzun vadede arkadaşlar. O yüzden yani hissenin kanala girişini tekrardan bekleyebiliriz. Ancak Banko bu his, bu dört hissede ağırlık var. Diğer tavan hisseleri zaten aldı. Bu hisseleri de yarın değerlendirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar olsun herkese.